Trabzonspor gerçekten Türkiye'de bir devrim yaptı.
Nasıl dedim St. Petersburg hani dünyanın en güzel yeri diyorlar falan, ben görmedim. Dedi ki Trabzon daha güzel. Biz yaşı ilerlemiş bir takım olarak ligde kaldık ama kalırken neler çektiğimizi bir de bana sorar.
Ya o maçla ilgili Hami Hoca ile biz daha sonra sohbet ettiğimizde gözleri doluyor hala.
Evet.
O maç aklına geldiğinde. Morali bozuluyor.
Orhan abinin kollarına giriyoruz böyle. Böyle sürünerek geliyor antrenmana, biliyor musun? <laughs> İnanılmaz. Kendi yetiştirdiği çocuklarıyla yapmış bunu. Bunun eşi benzeri olmayan bir başarı olduğunu düşünüyorum. Horon oynuyoruz, balık yiyoruz. Horon oynuyoruz, balık yiyoruz. Kaleciler bir böyle bakıyor, bir böyle bakıyor, bir böyle boyun fıtığı oldular, bir böyle.
Pide böyle açık gelir. Kıyması aşırı böyle dağ gibi içinde yoğun. O an kırılan yumurtayla birlikte böyle bir yeme çılgınlığına dönüşürdü.
Trabzonspor'la ilgili kitap yazarım. Ne aklımda kalır <laughs> ama.
Memleket havasına hoş geldiniz. Bu hafta Trabzon kentinin futbol kültürünü konuşacağız Erman Özgür'le birlikte. Erman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii Trabzon deyince akla Trabzonspor geliyor doğal olarak ama Trabzonspor dışında başka küçük takımlar da var Trabzon'u temsil eden. Sen Akçaabat Sebatspor'da da oynadın. O döneme dair de biriktirdiğin çok güzel anılar var. Ama dilersen bir Trabzon kentiyle başlayalım sohbetimize. Kentle Trabzonspor'u farklı düşünmek pek mümkün değil ama yani Trabzon kenti de bu ülkenin en özel coğrafyalarından birisi. Sen Trabzon kentinde hayatı nasıl gözlemledin? Kaç yıl yaşadın orada?
6 yıl yaşadım neredeyse. 5,5 yıl. İşte 1,5'u Akçaabat'ta, 4 sezonu da Trabzonspor'da geçti. Ama Trabzonspor öyle bir camia ki yani herkesin Trabzonspor'la ilgili bir fikri var. Herkesin kendine ait 11'i var. Herkesin kendine ait teknik direktörü var. Mesela yerel basının çok baskın olduğu, herkes tarafından takip edildiği bir şehir. Tahmin ediyorum Türkiye'de böyle bir Anadolu şehri de yoktur başka.
Kent olarak baktığın zaman aslında çok önemli turizm noktaları var. Son dönemde zaten özellikle Arap Yarımadası'nın bayağı gözdesi, yaylalar mükemmel, Sümele Manastırı olsun, yemek kültürü olsun. Dilersen biraz bunlarla başlayalım. Tabii küçük bir kent ve oranın coğrafyası zor bir coğrafya. Yani Karadeniz kentleri genelde böyle dağlık yamaçların üzerine kurulmuş kentler. Ama Trabzon'da ben özellikle yemek kültüründe, seyahatlerde çok etkilendiğim detaylar var. Pide konusunda ayrı bir uzmanlığı var. Balık konusunda da öyle.
Şimdi şöyle, ben bu konuda Trabzonspor'dan ayrıldıktan sonra rahatlığa kavuştum. Çünkü hiç futboldan anlamayan bir arkadaşım oldu. Bir marketi vardı kendisine ait. Her antrenmandan sonra beni arar. İşte Sürmene'ye pide yemeye gidiyoruz. Ofa döner yemeye gidiyoruz. Balık nerede yeriz falan. Değişik bir şeyler arayalım derken böyle bir gurmeden bozma bir şey olduk. Futbolcu olduk.
Hamsiköy sütlacı.
Hamsiköy sütlacını falan Trabzonspor'dayken keşfettik. Değil mi? O ilk oralara götürüyorlar.
<laughs>
Çık yukarıya et ye falan. Ne bileyim Ramazan ayında güveç meşhurdur. Sürekli nereye gitsen güveç vardır.
Akçaabat'ta köfte. Hamdi Hoca da bizi çok götürmüştü.
Evet.
Akçaabat köftesi de çok güzel. Yani özellikle pide kültürüne ben hayran kaldım ki balıkta da aram çok yoktur. Sadece Trabzon'da o mezgit yeme kültürünü gözlemleyerek çok iştahım açılmıştı.
Şimdi biz İstanbul doğma büyüme olduğumuz için ben mesela balık pek seven biri değildim. Çay içmezdim kahvaltıda bile. Abi Trabzon'a bir gittim 6 ay sonra balık ve çay tiryakisiyim.
Ha bir de çay da nasıl çay? Yani hiç süzgeç kullanmadan demlerin üstünde yüzdüğü, ağzına burnuna yapışıyor falan. Sonra rica ettik, süzgeç falan aldılar bize ama bizi yadırgadılar biraz tabii. Süzgeçle çay mı içilir falan. Ama yapacak bir şey yok. Çok fazla alakamız yoktu. Ama haftada 4-5 gün balık yenir ve bıkılmaz mı? O kadar da lezzetli ve güzel yani.
Ben özellikle Ertuğrul vardı Pide'de. En popüler yeriydi biz gittiğimizde maçı anlatmaya, bilmiyorum. Senin döneminde de öyle miydi pide konusunda?
Bilmiyorum, onu hatırlamıyorum ama Hami abinin pide partileri vardı. Abi bir pide yaptırıyor. Ertesi gün sabaha kadar bir şey yiyemiyorsun. <laughs> Perişan oluyorsun. Yani ben böyle ağır bir yemek hayatımda görmedim.
Bir de pide böyle açık gelir. Kıyması aşırı böyle dağ gibi içinde yoğun. Sonra pidenin kenarlarını bıçakla keserek o kıyma ve üzerine o an kırılan yumurtayla birlikte böyle bir yeme çılgınlığına dönüşürdü. Tabii ağır doğal olarak ama onu yerkenki iştahı da hiçbir şey değişmezsin.
Yani ben ilk geldiğinde unuttular zannettim yumurtayı kırmayı içeride. Meğerse üstüne kırılıp yeniyormuş. <laughs> Ama böyle seyrediyoruz ama nasıl söyleyeyim sana, çok ağır yemek ya. Şimdi düşünüyorum, yiyemem mesela. Hami abiler bir buçuk bir buçuk gömüyordu valla maşallah.
Ya gerçekten biz o seyahatin etkisini senin anlattığın gibi döndükten sonra 2 gün daha hissederdik. Yani 2 gün öncesinden az yiyerek döndükten sonra da 2 gün hiçbir şey yiyemeyerek.
Evet. Yalnız şöyle değişti Müjdat. Bizim zamanımızda işte Nihat Usta vardı, Fevzi Hoca vardı. Hep salaş balıkçılara giderdik. Şimdi zaman içerisinde tabii para kazanma mecburiyeti, büyüme hevesi, o lezzetli salaş restoranların tamamen üstünü kapattı ya. Bizim gittiğimiz dönemlerde sanki bu işler daha keyifliydi.
Doğru. Peki biraz futbol kültürüne dönelim. Yani Trabzonspor gerçekten Türkiye'de bir devrim yaptı. İstanbul'un dışına şampiyonluğu taşıyan ilk kulüp. Ve o küçücük kentin aslında etki olarak ülkede küçük bir kent değil. Trabzon kentinin ülke etkisi çok yüksek. Ama hani coğrafya olarak ve popülasyon olarak, nüfus olarak o küçük kentin İstanbul'un dışına şampiyonluğu taşıyıp alt ligden çıkar çıkmaz. Sonrasında da o yılları domine etmesi, üst üste şampiyonluklar kazanması, Avrupa'da ülkeyi büyük bir gururla temsil etmesi ki bir dönem galibiyet sayısı Avrupa'da yenilgi sayısından yüksek olan tek takımımızdı Trabzonspor. Çok sayıda maç yapıp. Yani tüm bunları düşündüğümde, büyük resme baktığımda öyle başlayalım dilersen. İnanılmaz bir başarı, inanılmaz bir mucize ve Trabzonspor taraftarı bence bunu çok fazla vurgulamıyor. Yani bence şu zamana kadar başardıkları da Trabzonspor taraftarının çok büyük gurur duymasına yeterli.
Müjdat üstünden 30 sene geçti. Onun gururunu duyacak insan kalmadı çünkü artık yeni jenerasyonlar şampiyonluk görmek istiyor ama dışarıdan Türk futbolunu hiç tanımayan bir insan bu kulübün şampiyonluk almasını muhtemelen ne bileyim o kulübü belki yatırımcıların büyük bir ekonomik güçle satın aldığına bağlayabilir. Halbuki kendi altyapısından yetiştirdiği oyuncularla bir devrim yaratmış.
İşte.
Bence en önemli detay bu. Yani evet, devrim yaratabilirsin, şampiyon olabilirsin, iyi bir kadro yakalarsın, paran vardır, alırsın yıldızları, devam edersin. Öyle değil ki. Trabzonspor kendi yetiştirdiği çocuklarıyla yapmış bunu. Bunun eşi benzeri olmayan bir başarı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bazen Trabzon'un altyapısından yetişen çocuklara şehrin futbol taraftarının göstermediği müsamahayı o yüzden ben biraz tutuluyorum.
Doğru.
Yani bunun geçmişe dönüp baktığın zaman bir izahı yok. Senin yetiştirdiğin çocuklar seni şampiyon yapıyor ama onları hiç tahammül edemiyorsun. Ben de buna tahammül edemiyorum işte, böyle karmaşa yaşıyoruz ister istemez.
O gerçekten bir paradoks. Yani Trabzonspor taraftarının kendi içinden yetişen futbolcuya tribünde homurdanma frekansı daha kısa. Yani bunu Eddie Newton'la konuştuk mesela. Şöyle bir örnek verdi. Chelsea Akademisi'nden yetiştim ben dedi. Biz sahaya çıktığımızda dedi taraftarımız akademiden gelen futbolcu hata yaptığında tamam hadi devam et sen bizim çocuğumuzsun diye bize sahip çıkardı ama yabancı bir ülkeden veya başka bir kulüpten gelen futbolcu hata yaptığında daha çabuk reaksiyon, daha çabuk tepki gösterirlerdi. Trabzon'da tam tersi diyor. Yani Hüseyin Türkmen üzerinden bu örneği verdi. Ya diyor işte altyapıdan gelen bu oyuncular dedi bu kenti temsil ediyor. Bu çocuklara sahip çıkması lazım taraftarın. Tam tersi ben neden Hüseyin Türkmen'i oynatıyorum diye bana büyük bir tepki gösteriyorlar diyor. Yani mesela bunu zamanında Hami Hoca da yaşadı. Ben mesela az sonra bize göre Trabzon'da izlediğimiz sen oynadığın en iyi 11'i konuşurken de değiniriz ama yani 300 gol 300 asist yapmış bir oyuncuyu başka bir kulüpte heykelini dikerler şehir meydanına. Hami Hoca mesela ben sürekli neden daha fazlasını yapamıyor diye eleştirildiğini hatırlıyorum. Hamdi Hoca da onu söylerdi. Hatta şöyle derdi Hamdi Hoca. Hamdi Hasan Barcelona'ya gol atmış adam ya. Trabzonspor Barcelona'yı yenmiş Trabzon'da. Inter'i yenmiş, Liverpool'u yenmiş. Ya inanılmaz bir başarı. İşin bu noktasından baktığımız zaman inanılmaz bir mucize, bir belgesele konu olacak bir başarı öyküsü var. Ama Hamdi Hoca şunu derdi ya biz 90'larda kötü bir sonuç aldığımızda bırak galibiyeti beraberlik aldığımızda bile sokağa çıkamazdık. Şimdiki Trabzonsporlular gene şanslı. Onlar beraberlik, farklı yenilgide bile şehirde biraz sosyal hayata katılabiliyorlar. Bizim zamanımızda biz şehre adım bile atamazdık. Yani şehir böyle bir baskı kurardı üzerimizde diyor.
Sosyal hayat yoktu ki Müjdat. Ben gittiğimde de mesela çok başkaydı. Mesela kuaförlerin erkek tıraşına bakışı bile bambaşkaydı ya. Öyle saçına bant takacaksın. Şimdi Hüseyin Türkmen saçına bir şey takıp çıkıyor değil mi? Bizim zamanımızda öyle çok kolay değildi o işler. Öyle gidiyorsun kuaföre, top sakal bırak diyorsun. Böyle sana bir bakıyor, ne top sakalı lan falan. Ayda yani İstanbul'da tıraş oluyorsun, ne kadar idare edecek? Mecbur gidiyorsun Trabzon'da da. Adam sana bir tuhaf bakıyor. Şort giyiyorsun, böyle bakıyorlar. Ne kadar mesafe kat etti hayat. Ama bence en önemli detay 14 yabancılı sistem. Mesela yabancı sayısı çoğaldıkça, bu işe profesyonel bakan oyuncu sayısı çoğaldıkça hani bu sefer ne oluyor biliyor musun? Türk oyuncular da onlara ayak uyduruyor. Biraz da tabii çok uzun zamandır şampiyonluğun gelmemesine alıştı Trabzonspor taraftarı diye düşünüyorum. Yani biz orada Fenerbahçe maçından evvel 4-5 bin kişinin Zorlu Otel'in önünde olduğunu gördüm ben. Şok oldum. Yani Fenerbahçe orada diye uyutmuyorlar. <laughs> Bağırıp çağırıyorlar uzun sokakta, Maraş Caddesi'nde. Ya böyle bir fanatizm olur mu? Yani sırf Fenerbahçe'yi yenelim diye. Ya nasıl gidersen git abi, Fenerbahçe'yi yen. O zaman böyle bir şey vardı aralarında. O yüzden Fenerbahçe maçlarının Trabzon için 3 puandan fazlası olduğunu ben orada anladım zaten.
Tabi bunun temeli var. Şimdi özellikle 96 yılında kaçan şampiyonluk Trabzonspor kenti için çok farklı yorumlanıyor. Yani orada aslında sadece Fenerbahçe maçı değil, bir hafta öncesinde oynanan Vanspor maçı ki inanılmaz gol pozisyonlarını yani 20'ye yakın net gol pozisyonu değerlendiremeyen bir Trabzonspor'un 1-0 kaybetmesi bir futbol mucizesiydi Vanspor adına. Hatta golü de Erkan atmıştı, daha sonra Beşiktaş'a gelmişti Rahim'le birlikte aynı transfer döneminde.
Beşiktaş'a yani.
Yani O sene şampiyon olsaydı Trabzonspor, Galatasaray'ın belki 96-2000'de yakaladığı seriyi belki o kadar uzun süre olmasa da en az 2-3 yıl üst üste şampiyon olabilecek şekilde devam ettirebilirdi. Çünkü çok iyi bir kadroydu. Çok özel bir kadroydu. İşte Hami Mandıralı'sı, Şota'sı, Tolunay'ı, Abdullah'ı, Ogün'ü, Orhan'ı, Lemis'i, Küçük Orhan'ı, Büyük Orhan'ı böyle üst üste koyduğumuz zaman tepeden tırnağa çok modern futbola yatkın, göze hoş gelen, çok yetenekli bir kadroydu. O kadro şampiyon olsaydı o sene belki yeni transfer de gelecekti, takım dağılmayacaktı ve orada bir dominasyon söz konusu olabilirdi.
Çok ilginç bir hikaye var orada. Beşiktaş'tan 7 gol yedi Trabzonspor İstanbul'da.
Evet.
Üstüne bir seri yakaladı, neredeyse şampiyon oluyordu.
Evet.
Hani her musibetten bir şey doğar derler ya, işte öyle bir durum söz konusu. Her şerde bir hayır varmış gibi. Ondan sonra Trabzonspor aldı götürdü, şampiyonluğun açıkçası ucundan döndü. Ben şuna çok takılıyorum. Bana bir futbol mucizesi yaşamış olabilirsin ama bildiğim kadarıyla o maçta Trabzonspor Fenerbahçe ile berabere kalsa son hafta rakibini yenip yine şampiyon oluyor. Fakat
Yani kalan fikstürde averaj avantajı Trabzonspor'da oluyordu.
şöyle bir bakmışlar olaya, demişler ki Fenerbahçe'yi yenmeyeceksek şampiyon da olmayalım. Ve 1-0 galipsin. Yani ikinci gol için çok gelmiş Rüştü abi, sevgili Rüştü Reçber, kulakları çınlasın. Hami abiyle biz bir programda beraber olduk üçümüz. Ya ikisi de böyle anlatırken ben tüylerim diken diken oldu. İnanılmaz iyi iki tane performans. Rüştü abi hayatının maçını çıkartmış.
Tam bir düelloydu ya. Ben maçı kaç kişi izledim biliyor musun? Yani 25 kişiydi. O zaman işte Sine 5 vardı.
Evet.
Şifreli yayın olduğu için böyle yani herkesin evinde yoktu. Pahalıydı o dönemin şartlarında ve bizim evde 20 kişi falan izlediğimizi hatırlıyorum. Ben daha çocuğum.
Abi örümcek ağı gibi, toplar gibi bir oradan alıyor, bir oradan alıyor. Yani inanılmaz bir şey. Ve Rüştü abi bence o gün Fenerbahçe şampiyon yapan işte Erol atmıştı galiba golü. Yani Oğuz Çetin, ikincisini Aykut, Erol da topu kesmişti.
Hayır, ilk golü Oğuz frikikten, ikincisini de Aykut.
Öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Evet.
Evet. Yani şöyle bir bakınca bence Fenerbahçe'yi şampiyon yapan şey Rüştü Reçber performansı.
Aykut Hoca. Ya o maçla ilgili Hami Hoca ile biz daha sonra sohbet ettiğimizde gözleri doluyor hala.
Evet.
O maç aklına geldiğinde. Morali bozuluyor. Çünkü gerçekten o sene olası bir şampiyonluğu Trabzonspor'un bu yıllarına kadar etki edecek başka bir tarih akışına neden olacaktı.
Hikaye getirebilirdi.
Ve o jenerasyon çok gerçekten aslında hak etmişti. Ondan sonra zaten hepsinin içinde bir burukluk kaldı o dönemin futbolcularının.
Aynı kadro bir sene sonra çok vasat kalmış mesela.
Tabii.
Yani hepsi efsane oyuncular olmasına rağmen heyecanlarını yitirmişler. Ondan da çok şikayetçiydi ben gittiğimde, işte onlar ayrıldı, ondan sonra biz gittik falan ama Trabzonspor biz gittiğimizde şunu kabul etmek lazım. O efsanelerin dolu olduğu kadrodan çok daha aşağı bir seviyeye gelmişti. Ama doğasında şampiyonluğa oynamak olan Trabzonspor'da biz gider gitmez şampiyonluk gelmeyince de hayal kırıklığı devam etti tabii.
Tabii çok önemli karakterler var. Çok önemli karakterlerle sen futbol oynadın. Ben maçlarını izledim, anlattım. Şöyle bir şimdi tarihine indiğimiz zaman bizim izlemediğimiz ama Trabzonspor'un tarihine adını altın harflerle yazdırmış çok önemli figürler var. Şenol Hoca var, Ali Kemal abi var.
Necmi Perekli var ondan sonra.
Necmi Perekli ilk gol kralı Trabzonspor'un.
Necmi abinin bana söylediği bir şey söyleyeyim sana. Hani bu oyuncuların, Trabzonlu oyuncuların daha fazla eleştirildiği konusuyla alakalı bir maçta ya 3 gol ya 4 gol atıyor. Sonra pozisyona giriyor. Kaçırınca yuhluyorlar bunu. <laughs> Diyor ki bak Trabzon böyle bir yer diyor. Ona göre dedi. Beni ilk Trabzon'da mesela bir şeyler anlatırlarken orayla alakalı dedi ki burası böyle bir yer, bunu bil. Hep dedi eleştirileceksin. Protesto alacaksın. Bil dedi yani. Aslında Trabzonspor'a giden oyuncuları bu şekilde eski abilerin bir şekilde hazırlamasının çok doğru olduğunu düşünüyorum ben.
Trabzonspor'un eski dönemine dair tabii ki büyük yıldızlar, büyük isimler var ama biz izlediğimiz Erman Özgür'ün futbolda oynadığı döneme dair en iyi 11'i belirledik. Yoruma açık, sizlerin katkılarını da bekliyoruz. O 11 üzerinden biraz da karakterlere değinelim istiyoruz. Kaleye Uğurcan'ı koyduk ama Tolga ve Onur bence onlar da özellikle 2010'ların başında çok iyi performanslar sergilediler.
Miloševski vardı benim zamanımda. Metin Aktaş vardı ki şimdi Uğurcan'ın da kaleci antrenörü.
Evet.
Öyle bir devam söz konusu orada.
Ama
Keşke Trabzonspor Avrupa'da oynamış olsaydı Uğurcan gibi bir kaleciye sahipken. Tabii bir forma rekabetine girecek ama Avrupa Şampiyonası'nda Mert'in biraz daha önde olduğunu düşünüyorum. Bir Avrupa Kupası macerası geçirirse değerini ikiye katlayacak da bir kaleci olduğuna inanıyorum.
peki savunmanın sağına Bosingwa'yı koydun sen. Çok büyük bir kariyer.
Evet.
Trabzonspor'a gelip Malouda ile birlikte gelmişlerdi.
Evet.
İstikrarını korudu Bosingwa değil mi? Hem sağ bek hem stoper.
Büyük transferler olarak biri tuttu, biri tutmadı. Trabzon'da yaşamaya daha müsaitti galiba. Stoper ve zaman zaman orta sahada da kaydı oynadı. Çok beğendiğim bir oyuncu. Stoper oynadığı zaman da hem top kullanma becerisi hem çabukluğuyla çok şey kattığını düşünüyorum. Ama tabii böyle oyuncuları ancak yaşı ilerledikten sonra getirebiliyorsun. Biraz işin sonunda geldiler.
O gün ve Egemen'den oluşturduğun savunma göbeğini. O gün Temizkanoğlu çok döneminin ötesinde futbolculardan birisiydi. Çok pozisyonda oynayabilen, sağ bek, orta saha, zaman zaman hücum bölgesine gönderip gol de arayabileceğiniz bir isimdi. Stoper için bence çok meziyetli bir oyuncuydu.
Biz Akçaabat'ta beraber oynadık. Hatta Akçaabat'ta senin biraz evvel saydığın Trabzon efsaneleri o gün. Orhan Kaynak, Oktay Derelioğlu. Bizim Akçaabat kadrosuna bak. Yani ayağa takılıp düşmüş Trabzonspor gibi. Yani biraz aşağıdayız ama Orhan Kaynak'la alakalı bir şey anlatmam lazım. Hakikaten inanılmaz. Düşmemeyi oynuyoruz. Son maç Mehmet Hoca vardı. Dedi ki arkadaşlar artık dedi, yorgunuz, yaşlıyız. Biz dedi bunları bırakın. Oynayacaksınız. Neyse maçı oynuyoruz. Orhan abi 90 dakika oynatıyoruz. Başka da oyuncumuz yok zaten. Çok da iyi oynuyor. Maç bitiyor. Ter idmanı var bir gün sonra. Orhan abinin kollarına giriyoruz böyle. Böyle sürünerek geliyor antrenmana, biliyor musun? <laughs> İnanılmaz. Tabii işin şakası olsun diye öyle yapıyor ama biz yaşı ilerlemiş bir takım olarak ligde kaldık ama kalırken neler çektiğimizi bir de bana sor Akçaabat.
Akçaabat sebattı ama Trabzonspor'daki baskı yok değil mi? Şehir baskısı.
Dünyanın en rahat yeri. İster kazan, ister kaybet. Her şey serbest. Antrenman bitiyor, balık yemeye gidiyoruz. Horon oynuyoruz, balık yiyoruz. Horon oynuyoruz, balık yiyoruz. <laughs> Yani bir saat aynı şeyi yapıyoruz. Yani hani ne kafası diyeceksin? Vallahi korkunç. <laughs> Yani onu hakikaten kameraya alsan bir tekrar görüyorsun zannedersin. Yani balıklar geliyor, yiyorsun. Arabanın arkasında bagaj açık, müzik çalıyor. Oynuyorsun. Sanki balıkları eritiyormuşsun gibi tekrar başlıyorsun. Böyle bir saat, bir buçuk saat.
Ya Akçaabatlar da oraya, yöreye çok bağlı. Mesela Hamdi Aslan. Yani inerdik beraber yayın için Trabzon'a. Hemen Akçaabat'ta alırdı soluğu. Bizi 5 dakikada paketleyip gönderirdi. O da mesela çok özel bir karakter Hamdi Aslan. Yani Barcelona'ya attığı golden hatırlıyor herkes ama Adanaspor'da gol krallığını oynuyordu Hamdi Aslan.
Ya ben şunu söyleyeyim, Hamdi abiden ziyade Akçaabat'la alakalı 50 bin nüfuslu bir ilçe takımı Süper Lig'e çıktı bu ülkede. Aslında başlı başına incelenmesi gereken bir başarı. Ve alt ligden Trabzonspor'un altyapı oyuncularını alıp çıkarta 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 en son yıl Lige çıktıktan sonra Trabzonspor'dan biraz destek aldılar. Ama onun dışında hakikaten 50 bin nüfuslu ve Süper Lig'e çıktığında hiç borcu yoktu. Gerçi sonra paramparça ettiler sağ olsunlar ama.
Peki Ogün Hoca'dan Egemen Korkmaz'ı yine koyduk. Egemen Korkmaz da Trabzonspor döneminde gerçekten çok iyi performans ortaya koydu.
Abi çekinilen oyuncular vardır saha içerisinde. Böyle birebir kaldığın zaman arkadan gelince falan. Egemen de o agresifliğe sahip, çok güçlü, oyuna yüreğini koyan bir stoperdi. Biz beraber oynamadık ama Bursa'dayken karşılıklı oynadık. Fenerbahçe, Trabzon falan. Çok iyi oyuncuydu hakikaten.
Savunmanın solunda Abdullah Ercan'ı koyduk biz. En iyi 11'imize bizim tanıklık ettiğimiz. Abdullah Ercan da yani bugün 25 yaşında olsa herhalde 20 milyon euroya falan Fransa takımları sıraya girerdi.
Bazı oyuncuların aynı zamana denk gelmesinin hep şanssızlık olduğunu düşünmüşümdür. Hakan Ünsal, Abdullah Ercan da böyle bir ikili bence.
Ergün Pembe.
Ya bence Hakan abiyle Abdullah abi daha iyiydi.
Ya ama
Ergün Pembe orta sahada kırılabilen bir oyuncuydu biliyorsun Galatasaray'da falan ama net sol bek dediğin zaman bu iki isim benim hayatım boyunca aklımda kalacaklar yani.
Abdullah Ercan biraz daha Caner Erkin'in aslında önceki dönemi diyebilir miyiz? Yani hücuma destek oluşu, şutları Caner'den daha iyi şut atıyordu.
%100 katılıyorum. Evet. Bir de bir sol beke göre çok böyle yumuşaktı topla.
Evet.
Yani topla ilişkileri çok iyi bir oyuncuydu ki o dönem mesela öyle bir oyuncu ben başka hatırlamıyorum.
Yoktu.
Hakan abi daha böyle güçlü. Hani birebir gidip o rakibini omuzlayan bir sol bekti.
Evet, o daha dribbling üzerinden daha Hakan Ünsal. Abdullah böyle çok teknikti.
Estetiği çok yüksekti Abdullah Ercan.
Aynen. Top kontrolü, diagonal uzun topları, rakibi eksiltişi falan çok özel bir oyuncuydu Abdullah Ercan. Orta sahaya Ünal Karaman ve Jose Sosa'yı koyduk. Tabii Trabzonspor'da şimdi bu isimleri sayıyoruz ama bir de yedek kulübemiz var. Orada da yedek kulübesinde de bayağı derin bir kadro olacak. Bu kadroya çünkü sığdıramadığımız kadar yıldız oyuncu var. Bizim tanıklık ettiğimiz Erman'ın futbol oynadı. Ünal Hoca da mesela şu anın 25 yaşındaki Ünal Karaman'ı al yani Tottenham'a falan koy yani.
Frank Lampard gibiydi ya. Evet hakikaten hani bu box to box diyoruz ya, iki ceza sahası arasında git geli Türkiye'de en iyi yapan en güçlü oyunculardan bir tanesi. Bazen Ozan Tufan'a benzetiyorum. Onun o gücünü, hani rakip kaleye gidip şutörlüğünü falan.
Ama Ünal Hoca da sağ dışla falan hani Quaresma ile alıştığımız o trivela var ya, yani sağ dışla ara pası atabilen orta sahadan, yani gerçekten çok teknik de bir oyuncu.
Evet.
Değişik bir futbol karakteri. Şu anda öyle bir oyuncu yok mesela. Ozan Tufan'la Quaresma'nın karışımı bir oyun yapısı vardı.
Sen saha içinden bahsediyorsun. Saha dışında da aynısını anlatıyorlar. Mesela biz gittik, işte Ünal Hoca şunu yapardı. Hami bunu yapardı. Saha dışında da çok değişiklermiş bu arada. Onu da söyleyeyim yani.
Bir de Ünal Hoca Trabzonlu değil ama belki de Trabzonlu futbolcuların birçoğu kadar benimsendi orada.
Orada daha çok seviliyor. Konyalı bildiğim kadarıyla.
Konyalı.
Çünkü biz Konyaspor'da antrenörlüğümüzü de yaptı Ünal Hoca. Trabzonspor'daki teknik direktörlük dönemini de çok başarılı buluyorum bu arada. İnsan ilişkileri çok iyidir bu arada.
O meşhur Ölürüm Türkiye'm videosu var onun. Bilmiyorum izledin mi? O videodaki samimiyeti de benim Ünal Hoca'ya yaklaşımımı hep başka bir noktada tutar. Yani o türküyü söylerken o kadar samimi ve içten ki o yönü de vardır çünkü Ünal Hoca'nın.
Evet. İyi milliyetçilerden.
Böyle biraz vatan sevdası, işte odasında Atatürk posteri falan. Özel bir karakter Ünal Hoca.
%100 katılıyorum.
Jose Sosa yani bu ligin eksper oyuncularından birisi. Çok güncel bir isim. Onu Trabzonspor dönemindeki performansıyla 11'e koydun.
Koydum. Şöyle, Türkiye'ye gelmiş en önemli yabancı oyunculardan biri. Beşiktaş'ta şampiyonluk yaşadı. Trabzonspor'da Türkiye Kupası aldı.
Bugün 35 yaşında Fenerbahçe'de hala başarıyı çok isteyen bir oyuncu profilinde. O yüzden de hani daha önceki kariyerinde de Atletico Madrid, Bayern Münih falan. Yani Jose Sosa'yı oraya koymazsak olmaz ya.
Peki 4-2-3-1 diye dizdik. Biraz hücum oyuncularının sayısını arttıralım diye. Burak Yılmaz, Trabzonspor sayesinde Burak Yılmaz oldu.
Evet.
Ve maç gol ortalaması inanılmaz.
Trabzonspor ama Trabzonspor'da Şenol Güneş, Selçuk İnan, Kolman, yani bu tip oyuncuların da beraber oynadığı oyuncuların da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Ama Burak da yani hemen hemen her maç golü vardı.
Evet.
Yani böyle bir istatistiği yakalamak da. 27 yaşındaydı Burak Yılmaz. Herkes unutmuştu Burak Yılmaz'ı. Ve kendisi de açıkladı yani Şenol Hoca'nın 27 yaşında bir futbolcuyu, gözden düşmüş bir futbolcuyu kazanması da birçok teknik direktöre örnek olmalı demişti mesela o dönem.
Şenol Güneş'in takımında oynamak çok büyük şans bir futbolcu için. Hele ki forvet oyuncusuysan, yani tüm takımın aklında hücum etmek, doğru hücum etmek varsa Burak Yılmaz'ı da yeniden parlatması doğal.
Hami Hoca, Hami Mandıralı yani Trabzonspor tarihinin açık ara en golcü ismi. Yani 300 gol 300 asisti var kariyerinde <laughs> Hami Hoca'nın neredeyse.
Var mı şimdi mesela Hami Mandıralı kalibresinde topa vuran bir oyuncu dediğin Türkiye'de?
Ya ben şu anda mesela Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür çok değerli yetenekler.
Mümkün değil.
İkisini bir araya getir. Hami Mandıralı'nın rakamlarının yarısına ulaşsalar Trabzonspor tarihinde bugün çok bambaşka cümleler kurulurdu onlarla alakalı.
Sen Abdülkadir Ömür ve Yusuf dedin. Ben yabancıları da katıyorum işin içerisine. Hadi. Yani hiç kimse ulaşamaz. O çok büyük bir efsane. Bir daha bir Hami gelir mi? Bence mümkün değil.
Ve bence yani hakkı övgü olarak verilmedi Hami Mandıralı'nın. Ve 31 yaşında gitti Schalke'ye Hami Hoca. 25 yaşında ya da 22 yaşında 5 büyük ligden birine gitseydi bambaşka bir seviyeye de evrilebilirdi. Çünkü sağ ayak var, sol ayak var. Oyunu yönlendirme, şut zaten onunla özdeşleşmiş. Topu öyle vurabilen başka bir isim var mıydı?
Mesela enteresan bir şey söyleyeyim sana. Hangi bölgeye yazarsın Hami abi? Forvet hattında.
Her bölgeye yazabilirsin.
Her bölgeye yazabilirsin. Şimdi revaçta olan futbolcu profili. Yani sağ kenar, sol kenar ya da santrafor, ikinci santrafor.
Aynen.
Her yerde oynayabilir. Yüzünü kaleye döndüğü anda tedirgin ediyor seni. O zaman öyle bir oyuncu.
Ya şimdi Szoboszlai var. İşte Macaristan milli takımıyla bize gol attı. Macar oyuncu.
Ne vurdu o da?
Salzburg'da oynuyor. Hami Mandıralı da topu öyle vuruyordu işte. Adamın attığı şutlar şu anda sosyal medyada sürekli önümüze düşüyor.
Aynen öyle. Ya ben hiç unutmayacağım bir Bursa maçı var. Sağ kenardan serbest vuruş atacak. Gittik ortaya orta yapacak diye sağ ayağıyla. Oradan kaleye vurması mümkün değil abi. Böyle bir vurdu top, böyle ters falso. Çat diye asıldı. Topun yemin ederim ne önümden geçtiğini gördüm, ne bir şey gördüm.
Bir de oraya geldiğinde son veteran dönemi Hami Hoca'nın.
Baktım seviniyoruz. Sonları tabii tabii doğru doğru.
Bir de antrenmanda falan yalın ayak vurduklarını hatırlıyorum ben videolardan falan.
Kesle, bildiğin spor ayakkabıyla, yalın ayak, kaleciler bir böyle bakıyor, bir böyle bakıyor, bir böyle boyun fıtığı oldular, bir böyle inanılmaz ya Hami abi.
Fatih Tekke şehrin en özel yeteneklerinden birisi. Zaten Zenit'e gitti ve UEFA Kupası kazandı. Yani uluslararası seviyede devam etti.
Zenit'e gitti. Ankara'da karşılaştık. Nasıl dedim St. Petersburg hani dünyanın en güzel yeri diyorlar falan. Ben görmedim. Dedi ki Trabzon daha güzel.
<laughs>
Dedim ki ben teslim oluyorum. <laughs> Daha bir şey söylemeyeceğim.
Ama ne güzel işte ya.
Tabii şöyle yaşam tarzıyla çok alakalı o durum. Yani çok.
Şehrine aşık adam. Mesela bence bu çok özel, kıymetli bir şey yani.
Ya inanılmaz. Yani o ilk geldiğimde de bana çok salladı. Ne bu saç sakallar falan filan.
Sonra bir baktım saçı bağlı geziyor. Top <laughs> Fatih Tekke.
Bir de onun hikayeleri de bayağı korkunç hikayeler anlatıp seni herhalde uyutmadığı geceler var.
Ya hakikaten sitcom tadında. Yani böyle yerde yatıyorlar Muzaffer Blazer, o ben, üçümüz kalıyoruz. İkisi de bel fıtığı, karşılıklı yatıyorlar yerlerde. Ondan sonra abi tutturdu hikaye anlatacağım. Onun böyle burnunu aça aça deliğini anlattığı hikayeler vardır. Gece 2'de helva ekmek çay söyler abi tesiste. Ertesi gün maç var. Maç oynayacağız ya. Anlatır abi o hikayeleri. Ödüm patlardı. Dudağım uçuklardı hep buralardan korkudan.
Korku hikayeleri değil mi?
Tabii.
Ya şimdi Karadeniz'de de şöyle bir şey var. Ormanlık alan, tenha yerler, evler böyle tek tek. Çünkü <laughs>
Ben tek yaşıyorum. <laughs> Yani tesiste kalıyordum onun yüzünden korkudan.
yani hunting gibi bir atmosfer kendiliğinden oluyor akşam <laughs> olduğunda. O yüzden o hikayeler korkutucu olur.
Ya
Tabii Burak Hami, Fatih Tekke dedik. En uca da bizim 11'imizde Şota'yı koyduk ki Şota Arveladze de herhalde sadece Trabzonspor tarihinin değil Avrupa'nın gördüğü en saf yeteneklerden birisiydi.
ben Van'a attığı bir golü anımsıyorum. Böyle gelen topu rakibin üzerinden yere düşürmeden aldı. Yine yere düşürmeden bir çaktı öbür tarafa. Dedim ki hani bunu 100 kere falan denesem bir kere yapamam. Yani hesapta biz de yetenekliyiz. Ya böyle bir oyuncu olamaz ya hakikaten de.
Ya Eskişehirspor'a attığı bir gol var. Kafasında sektire sektire götürüp götürüp <laughs> hatırlıyor musun?
Evet.
7 atmıştı galiba Trabzonspor. Bir de ben Şota Hoca'nın bir maçını anlatıyorum. Galiba Kayserispor Teknik Direktörü Gaziantepspor'lu bir Spor Toto kupası vardı bir dönem hatırlarsın. 50 metreden top geldi dışarı doğru. Yedek kulübesine doğru. Hoca onu bir yumuşattı. Ayağa kalktı yedek kulübesine 50 metreden top geliyor. Böyle omzuyla aldı topu. Bir garip bir <laughs> hareket yaptı ya. Vücudu bir anda süngere dönüştü adamın. Nasıl yumuşatabilirsin sen o topu o kadar?
Dinateli vardı biliyorsun, Dinateli Udinese'de. Onda da belli özellikler var. Şimdi mesela hiç konuşulmaz futbolda. Halbuki ne vardı biliyor musun? Top kontrolü futbolda yapacağın işin basitleştiricisidir. Nasıl kontrol edersen en kolay öyle devam edersin. Şota da öyle bir oyuncuydu. Ben 7-1'lik ilk Trabzon Beşiktaş maçını ikinci kez söylüyorum ama orada izledim. Golü de o atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ulan bu iyi oyuncu ama bugünkü sosyal medya gücü o zaman olsa hakikaten Şota röportajlarıyla, futbolculuğuyla Trabzonspor'dan ne bileyim Barcelona gibi takımlara falan giderdi herhalde.
Ya bugün Şota Arveladze'nin, hep ben de bu örneği veriyorum. Bugün 25 yaşındaki Şota Arveladze'nin karşılığı. Ya çünkü bugünün antrenman ve bugün atletizm özelliklerini de düşün. Çünkü o dönemki antrenman bilimi de bugünle bir değil. Şimdi oyuncular daha çabuk, daha hızlı, daha kaslı. Yani onları üst üste koyduğumuz zaman ya saf yetenek şu anda daha az. Şu anda biraz atletizm destekli oluyor bazı şeyler.
Daha kaslı değil mi? 35 yaşında plank yapmayı öğrendik biz.
Aynen.
Trabzonspor'da <laughs> Samet Hoca spor salonunun kapısını kilitletiyordu. Bizim yaptırdığımız antrenmanlar size yetmiyor mu diyordu. Geçmiş olsun. <laughs> Kilitletiyordu. Hadi görüşürüz.
Evet, bizim altın 11'imiz bu şekilde, Gold 11'imiz bu şekilde ama yedek kulübesi tabii epeyce derin dedik. Çünkü Trabzonspor'da bizim izlediğimiz döneme de bir 11 oyuncu sıkıştırmak çok kolay değil. Onur Kıvrak'ı koyduk bence. Tolunay Kafkas, Tolunay Hoca da çok özel bir oyuncuydu. O da özel bir figür. Sergen Yalçın Trabzonspor'da da oynadı. Sen Sergen Yalçın konusunda çok hassassın.
Sergen Yalçın'la alakalı oynayan herkesin kendine ait hikayeleri vardır. Olmaması mümkün değil abi.
2 numara giyiyordu Trabzonspor'da.
Çok geç transfer oldu. Numara yok. Verin oradan dedi.
İlk eline o geldi herhalde. 2 numarayı aldı. Ya biz antrenmana çıksın diye bakıyorduk abi. Yani bırak maçtan vazgeçtik, antrenmana çıksın diye bakıyorduk. Mesela Gökdeniz antrenmanda pası atmazdı ona. Bir delirirdi. Ben gidiyorum bileğim ağrıdı derdi. Giderdi. Altılısı devam ediyor. Derdi ki tamam benim bileğim. O bilek hiç geçmedi biliyor musun? Bir türlü geçmedi. Yarışlar iyi gidince bilek geçmiyor abi. Öyle bir sıkıntısı.
Tabii Gökdeniz Karadeniz'i de hazır sen değindin. Bahsedelim. Yani Fatih Tekke'den bahsettik. Zenit'e gitti. UEFA Kupası kazandı. Gökdeniz Karadeniz'de bence yeteneklerini Trabzonspor'da çok uzun süre sergileyemedi. Ama Rusya'nın en saygın yabancı oyuncularından birisi oldu.
Bir kere Türkiye'den Avrupa'ya gidip bu kadar uzun süre, Avrupa derken Rusya'ya gidip yurt dışına bu kadar uzun süre kalan bir oyuncu var mı bilmiyorum.
Bu kadar uzun süre yani Nihat Kahveci var, Tugay Kerimoğlu var. Ya örnekler var ama Gökdeniz Rubin Kazan'ı bir noktaya getirdi ve bunu başarırken takımın en değerli parçalarından birisiydi. Gözden uzakta kaldı gibi oldu sadece.
Ya o biraz Trabzon'da yaşadıklarıyla da alakalı. Yine de ucuz atlattığını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim.
Peki yetenek olarak nasıl tanımlarsın?
Ya Gökdeniz bizim Trabzonspor'un düşmemeye oynadığımız sezonunda altyapıdan geldi. Üçüncü kez gelmiş. İlk ikisinde beğenilmeyip geri gönderiliyor. Üçüncüsünde geliyor ama hani bir futbolcunun kapıdan kovarsın bacadan girer misali futbolcu olacağım diye çok ısrar etti ve doğru fırsatı o dönem yakaladı. Bir Gökdeniz izledik. Bize çok faydalı oldu. Çok çabuk, topu öne kolay taşıyan, topla giderken kaleciyi görebilen oyuncular değerlidir. Öyle bir oyuncuydu Gökdeniz. Keşke Türkiye'de devam etseydi daha fazla diyeceğim. Şimdi diyeceksin ki olur mu canım Rusya'da falan ama sanki bizim milli takımımızda da daha fazla şans bulabilirdi sağ dışı olayları olmasa.
Şu an gerçekten o da genç bir Gökdeniz Karadeniz milli takımımızın bambaşka değişmez bir ismi olurdu.
%100.
Jaja çok özel bir isimdi. Selçuk İnan. Yani Selçuk İnan'ın Trabzonspor kariyeri, Burak Yılmaz'ın gol sayısına, Trabzonspor'un o 82 puanına etkisi gerçekten paha biçilemez.
Selçuk İnan'ın Trabzon ve Galatasaray performansına bakarsan yabancı bir oyuncu gelse herhalde heykel dikmekten bahsederlerdi. Ama Selçuk İnan son dönemde Galatasaray'da aldığı eleştirileri görünce futbolun da ne kadar vefasız bir oyun olduğunu daha iyi anlamış olursun.
Peki Jaja özel bir oyuncuydu o da.
Bence bu listeye girmez.
Girmez mi? Ben çok beğenirdim Jaja'yı ya. Yani <laughs> aynen benim kontenjanımdan.
Ondan girmiş zaten. Yoksa gireceği yok. <laughs>
Topa iyi vuran futbolcuları ben ayrı bir yere koyuyorum. Yattara'dan bahsedelim. Bu listenin bence en tepesinde yer alan isim olur herhalde.
Kim getirdi biliyorsun değil mi? Özkan Sümer getirdi. Başka bir oyuncu izlemeye gidiyorlar. Bunu görüyorlar. Diyorlar ki hoca bu herkesi ayağa kaldırır. Bunu alıp gelelim. Alıp geliyorlar hakikaten. İlk Trabzon'a geldi. Ben de Akçaabat'a paketlenmiştim. Karşılıklı oynuyoruz. Ya bizi var ya bir perişan etti. Ya arkadaş tabiri caizse maymun olduk ya. Maymun olduk. Ben hemen uyandım tabii işi. Ben akıllıydım. Önünde beklerim. Çünkü bir adım atsan seni evet pervane gibi geçiyor yanından.
Bağlıyor.
Top gelmeden basayım desen yine çok çabuk. Tavşan gibi tık bir dokunuyor gitti.
Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Frank de Boer'a neler yaptı? Orhan Ak şey demişti, hatırlıyorum. Frank de Boer'un beli hala orada. <laughs> Atatürk Olimpiyat Stadı'nda diye. İki kere düğümledi adamı.
Evet.
Ya inanılmaz bir birebirciydi ve ya gerçi çok futbol dışındaki yaşantısı da çok konuşuldu <laughs> Yattara'nın ama o da
Hala da konuşuluyor. Geçen gördüm bir takım giymiş. Bir Gucci takım. Yani tövbe giydiremezsin bana ya.
Evet ve yani Yusuf Yazıcı, Abdülkadir bunların daha futbolda vereceği çok şey var. Yusuf son dönemde işte yaptığı hat-trick'le tekrar gündeme geldi.
Bir daha böyle bir program olursa belki birkaç sene sonra bu iki oyuncuyu yazabiliriz diye düşünüyorum.
Aynen, ama daha yapacağı çok şey var bu ikilinin.
Evet. Mesela bir sene daha kalsa Sörloth'u da yazardık.
Sörloth'u yine de yazarız ya. Yani tek bir sezonda müthiş bir patlama yani.
Yazar mıyız?
Daha ne yapabilir ki bir oyuncu tek bir sezonda?
Evet. %100. Yine de bir gol krallığı yakaladı Sörloth.
Gol krallığı yakaladı, para kazandırdı ve çok modern bir oyuncu izledik Türkiye'de.
Türkiye Kupası aldı. Bir gün transferlerle ilgili bir program yaparsan hani 275 bin euroya kiralanan bir oyuncudan kazanılan milyon eurolara bakınca da bence bir transfer örneği başarısı.
10 milyon euro. Peki biz genel hatlarıyla oyunculara, anılara değindik. Senin aklında kalan var mı Trabzonspor deyince?
Trabzonspor'la ilgili kitap yazarım. Ne aklımda kalan ama <laughs> her doğru her yerde anlatılmıyor.
<laughs> Süre yetmez diyorsun. <laughs>
Bu özel şehir inşallah bir şampiyonluk yaşar da.
Ben Avni Aker atmosferine de son olarak değinelim istiyorum. Yani şu anda Avni Aker'de oynamıyor Trabzonspor ama yani gerçekten çok özel bir mabet. Artılarıyla eksileriyle zaman zaman takıma çok yardımcı oldu. Zaman zaman köstek oldu belki atmosferle ama Avni Aker gerçekten özellikle Avrupa maçları deyince benim tüylerimi diken diken eden bir atmosfer.
Yeni stada gittin. Ya yeni stat daha güzel ya.
Valla.
Vallahi.
Akustiği çok güzel.
Çok güzel hakikaten.
Zemini de çok iyi. Işıklandırması da çok iyi.
Evet.
Galiba Türkiye'nin ışıklandırması en kuvvetli stadı. Medical Park stadı.
Yani ben çok nadirdir böyle oynayamadığım dönemlerle ilgili sızlandım. Şenol Güneş kompleksine gidince biraz sızlandım açıkçası.
Peki tezimi çürüttü. <laughs> Sağ ol Erman Özgür. Trabzon kentinin futbol kültürünü memleket havasında elimizden geldiğince konuşmaya çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Eklemek istediğiniz sizin de futbolcular, anılar, detaylar vardır. Onları da siz eklerseniz çok seviniriz. Hepinize mutlu günler, mutlu haftalar diliyoruz. Abi 10 yaşında çocuğu var, kendini David Beckham zannediyor ya.
Yaşlanmayı reddediyoruz oğlum.
<laughs> Ama şu anda çoğu futbolcudan fit, onu da söyleyeyim.
Ne yapalım?
Halı sahada da fena değil, hala topu unutmamış.
Yetenek kaybolmuyor. Yani sonradan da eklenmiyor. Senin için kötü haber.